İyi günler I N G'cim. Ben sizi seviyorum. Sizden başka banka tanımıyorum.
Eğer olmasaydınız ne satış ne de işlem bankacılığı yapabilirdik. Siz bireysel bankacılığın eli kolu, siz bireysel bankacılığın aldığı nefessiniz. İyi ki varsınız.
Desteğiniz ve özveriniz olmasaydı iş ortaklıkları tarafında sektör lideri olamazdık.
Maraş olmasaydı kredi kartlarını müşterilerinin yanlarında veremezdik, ihtiyaç kredilerini kullandıramazdık. Kısacası mobil satış olmazdı.
Siz olmasaydınız çalışanlarımıza daha hızlı hizmet veremezdik. İyi ki varsınız.
Siz olmasanız hiçbir şey <laughs> olmadı. Siz olmasanız hiçbir şeye vaktimiz olmazdı. Satış falan da yapamazdık. İyi ki varsınız.
Siz olmasanız biz müşterilerimizi duyamazdık, dinleyemezdik, anlayamazdık. Müşterilerimiz için telefonun ucunda kırk ülkede bankacılık yapan bir büyük grup yok. Siz varsınız. İyi ki varsınız.
Siz olmasaydınız sahadaki arkadaşlarımız yalnız kalırlardı.
Siz olmasanız Twitter'daki kızgın müşterileri kim sakinleştirirdi Allah aşkına?
Siz olmasaydınız bayi ve emlakçımızı mümkün değil bu seviyelere taşıyamazdık. İyi ki varsınız.
Siz olmasaydınız dijital bankacılığın satışının büyük bir parçası eksik olurdu. <laughs> Ve ben Maraş'a gidiyorum.
Sizler olmasaydınız hiçbir şey olmazdı. Hiçbir şey yürümezdi. Çünkü siz bankanın kalbisiniz. Her şey için teşekkürler.
Sizi baya baya seviyoruz.
İyi ki varsınız. Kahramansınız.
Siz olmasanız bitmiştik.
Harikasınız.
Çok hızlısınız.
Adamın dibisiniz.
İnanılmaz süpersiniz. Hızlısınız mı diyecektim.
Sizi seviyorum I N G'cim. Kendinize iyi bakın I N G'cim.
Ben Kahramanmaraş'a gidiyorum.